Daha, daha bir numaranı görmedik Mike. Allah Allah. Hakkını ver alamadım biraz. Bas, bas. Al abi Levi. Şunla bir olma git, indir ya. Deli galiba abi. Hayal mahsulüsün, hayal, hayal. Alırım anahtarını diyorum. Sizin gibi gençleri pistlerde görmek isteriz biz. Ya bırak kardeşim sosyal mesaj vermeyi. Alırım anahtarını, Mike. Ofet diye ağlama sonra. Takip et o zaman beni, takip et. Yarış birazdan başlayacak. Lütfen çocuklarımızı pistten alalım. Biz de opeti vurgulayacak. Bana bak, sana da full force koyalım. Sonra ağlama. Ya bunlar reklam kokan hareketler, <laughs> Mike. Bunlara gerek yok. Opetçi. <laughs> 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 <O> <laughs> Beni finishte bekleyin. Sen şimdi reklamı göreceksin artık Bir, iki, git, finishim. <laughs> Asfalt ağladı be. Fırfır fır yok, fırfır fır yok. Biz oynadık. Oo, peluş. 5-0. Geldin mi? Heh, şunun şundan alın. Diğer kurbanların yanına çekin. <laughs> Pardon canım. Arabanın hakkını ver hakkını. Sana diyor. Mehmet <laughs> full force. Arabanın hakkı.